Herkese merhaba, çevremizdeki o gizli kodları çözmeye hazır mısınız? Bugün hepimiz birer dedektif oluyoruz ve çok ilginç bir maceraya atılıyoruz. Hadi o zaman bu gizemli dünyanın kapılarını birlikte aralayalım. Şu an ekranda gördüğünüz şey, Zeugma Mozaik Müzesi'nden binlerce yıllık bir sanat eseri. Gerçekten muhteşem görünüyor, değil mi? Ama bu baş döndürücü güzelliğin arkasında aslında her gün karşılaştığımız gizli bir şifre saklı. Bu şifre sanattan matematiğe, doğadan müziğe kadar, yani evrenin neredeyse her köşesinde karşımıza çıkıyor. Peki nedir bu sır? Yani bu antik müzeyi sizin günlük hayatınızla birleştiren bu gizemli kod ne olabilir ki? İşte bugün tam da bu sorunun cevabını birlikte bulacağız. Ve işte gizli kodumuzun adı örüntü. Evet, örüntü. Bu kelime bugünkü araştırmamızın anahtarı olacak. Kulağa belki biraz teknik geliyor olabilir ama aslında hayatımızı nasıl bir ağ gibi sardığını görünce çok şaşılacaksınız. Örüntüyü en basit haliyle şöyle tanımlayabiliriz. Belirli bir kurala göre tekrar eden veya genişleyen şekil ya da sayı dizisi. Buradaki anahtar kelime ne biliyor musunuz? Kural. Her örüntünün bir kuralı var ve bizim dedektif görevimiz de işte bu kuralı bulmak. Kuralı bulduğumuz anda şifreyi çözmüş oluyoruz. O zaman dedektiflik eğitimimizin ilk aşamasına başlayalım mı? İlk durağımız şekillerin dili. Örüntüleri anlamanın en kolay yolu gözümüzle net bir şekilde görebildiğimiz şekillerle başlamaktır. Mesela gelin bu renkli ve basit şekil dizisine yakından bakalım. Bakın, önce bir mor daire, ardından iki tane sarı üçgen geliyor. Peki sonra? Aynen başa sarıyor. Bir daire, iki üçgen, bir daire, iki üçgen. Bu düzenli tekrar bize kural hakkında çok ama çok önemli bir ipucu veriyor. İşte kuralı bulduk bile. Bu örüntünün kuralı çok net. Bir daire, iki üçgen. Bu kadar basit. Kodu çözdük. Artık bu örüntünün on adım sonra bile nasıl görüneceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki, madem kuralı bulmak bu kadar kolay, o zaman bu dizideki bir sonraki şekli de kolayca bulabiliriz, öyle değil mi? Kuralı anladığımız an bu biraz geleceği görmek gibi bir şey aslında. Sırada neyin geleceğini bilmek, işte örüntünün asıl gücü bu. Tamamdır. Şekillerle harika bir başlangıç yaptık. Şimdi dedektiflik yeteneklerimizi bir üst seviyeye taşıyalım mı? Karşınızda daha soyut ama bir o kadar da güçlü bir kod, sayı örüntüleri. Şimdi sayı örüntülerinin temel olarak iki türü var. Artan örüntülerde adından da anlaşılacağı gibi sayılar sürekli büyür. iki, dört, altı, sekiz gibi. Azalan örüntülerde ise tam tersi. Sayılar sürekli küçülür. yirmi, on yedi, on dört, on bir gibi. Görünüşleri farklı olabilir ama ortak bir noktaları var. İkisi de şaşmaz bir kuralı takip eder.
Mesela bu artan örüntüye bakalım. bir, dört, yedi, on. Sayılar büyüyor, peki ama nasıl? Hmm, birden dörde üç artmış. dörtten yediye, e yine üç artmış. yediden ona, yine üç. Gördünüz mü? Gizli kuralımız kendini ele verdi. Kuralımız artı üç.
İşte her türlü sayı kodunu çözmek için üç adımlık dedektif yöntemimiz. Birincisi, gözlemleyin. Sayılar artıyor mu, azalıyor mu? İkincisi, hesaplayın. Sayıların arasındaki fark ne kadar? Ve üçüncüsü, uygulayın. Bulduğunuz kuralı kullanarak diziyi devam ettirin. İşte bu kadar basit. Şimdi sıra sizde. Örüntü dedektifi. Önünüze çözülmeyi bekleyen birkaç vaka koyuyorum. Zekanızı ve dikkatinizi hazırlayın, başlıyoruz. İlk bulmacamız bu. Sayılar altı, sekiz, on, on iki diye ilerliyor. Üç adımlık dedektif yöntemimizi hatırlayın. Gözlemle, hesapla ve uygula. Peki sizce boşluğa hangi sayı gelmeli? Hadi bir saniye düşünün bakalım. Buldunuz mu? Eminim bulmuşsunuzdur. Cevap on dört. Harikasınız. Çünkü sayılar ikişer ikişer artıyor. Kuralımız artı iki idi. İlk vakamızı başarıyla çözdük. Tebrikler dedektif. Şimdi işler biraz daha ilginçleşiyor. Bu yeni dosyada eksik bir parça değil, kuralı bozan bir sayı var. Adeta bir sahtekar. Bu dizideki düzeni bozan o sayıyı bulabilir misiniz? Ve işte kural bozan sayı on beş. Çünkü kuralımız ikişer ikişer artmaktı değil mi? on ikiden sonra on dört gelmesi gerekiyordu ama araya on beş sızmış. İşte bu, örüntüleri anlamanın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Düzeni bozanı hemen fark edebiliyoruz.
Çözdüğümüz tüm bu bulmacalar bizi aslında çok daha büyük bir fikre ulaştırıyor. Örüntüler sadece sayılardan ve şekillerden ibaret basit bir oyun değil.
İşte kilit nokta bu. Bir örüntünün kuralını bulmak ve onu devam ettirmek aslında bir akıl yürütme eylemidir. Yani bu sadece bir matematik alıştırması değil, beynimizin problem çözme ve hatta geleceği tahmin etme kaslarını çalıştırmanın en temel yollarından biri. O zaman dedektif defterimize not almamız gerekenleri özetleyelim. Her örüntünün mutlaka bir kuralı vardır. Bu kural şekillerle, renklerle veya sayılarla ilgili olabilir. Örüntüler tekrarlayabilir, artabilir veya azalabilir. Ve en önemlisi kuralı bulmak, akıl yürütme becerimizi kullanmaktır. Bu beceri ise sanattan doğaya, hayatın her alanında işimize yarar. Doğadaki en harika örneklerden birine bakın, arıların yaptığı bal peteği. Mükemmel altıgenlerden oluşan kusursuz bir örüntü. Doğa, en verimli ve en güçlü tasarımları yaratmak için bu gibi kusursuz matematiksel kodları kullanır. Ve bu sadece bir başlangıç.
Artık siz de birer örüntü dedektifisiniz. Gözlerinizi açın ve etrafınıza bir de bu gözle bakın. Halınızdaki desenden, en sevdiğiniz şarkının nakaratına, ağaçların dallanmasından mevsimlerin döngüsüne kadar. Siz çevrenizde hangi gizli kodları görebiliyorsunuz?